Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, bugün konumuz hesap nasıl çalınır ve hesap çalınca neler olabilir, bunu söyleyeceğim, sizlere göstereceğim. Evet, hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi Supercell şeyinize girersiniz. Bakın. Buraya giriyorsunuz. İstediğiniz bir e-posta arkadaşlar. Mesela ne yazalım, ne yazalım? Aras. Kafadan atıyorsunuz. E-posta varsa olur. Aras a yapma il.com. Arkadaşlar, şimdi şeylerimiz bitti mi? Onu yapıyorsunuz ya. Şöyle şeye tıklarsınız. Şimdi Google veya Chrome'a giriyorsunuz. Yopmail yazıyorsunuz. Zaten böyle bir yere atar sizi. Sonra oraya yazdığınız e-postayı yazıyorsunuz. Aras. Gördüğünüz gibi 783 868 girelim. 783. Arkadaşlar, bir daha şifreyi alalım. Aklımda tutamıyorum. 3 8. Aynen. Arkadaşlar, bakalım kilitli mi olacak veya bir hesap çıkacak mı? Böyle yaparsınız. Diyelim çaldığınız hesap, aynen bakın. Adam belki hesabını kilitlemiş de olabilir. Önlemini almış da olabilir. Veya hesaba bağlayabilir sizi. Böyle yaparsınız. Evet arkadaşlar. Şimdi ben geçeyim yan hesaba. Arkadaşlar, böyle yaparsınız. Çalarsınız. Ama şöyle bir sıkıntı da var arkadaşlar. Mesela siz çaldınız. Çok çaldınız. Supercell onu gördü. Supercell onu gördüm veya adam da sizi engellettirebilir. Supercell onu gördü mü hemen görür ve size engel atar. Engelleme. Engellenirsiniz. iPhone'daysanız işiniz bitti demektir. Sıfır, telefonu komple sıfırlarsınız. Veya Samsung'da arkadaşlar onu sadece oyunu sıfırlarsınız. Ama iPhone'da öyle bir yapma şeyi yok tabii. O yüzden benim şu anda kullandığım alet Samsung. O yüzden ben öyle yapabiliyorum. Arkadaşlar işte videomuz bu kadardı. Benim dediklerim bence uyun. Hesap çaldın yani ama iPhone'da biraz sıkıntı çıkartabilir size. Sıfırlayacaksınız çünkü telefonum.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.